Burası Keşan ilçemizin, Edirne Keşan ilçemizin Saros Körfezi'nin Sazlıdere ve Gökçetepe arasındaki e, liman yapılan yer. Bu liman da fay üstüne yapıldığı için.
Fay üstüne yapılan bir limandan bahsediyorsunuz. Evet.
Evet. Çünkü İskenderun limanı biliyorsunuz yandı. Ciddi bir tehlike arz etti. E, ondan öncesinde Tüpraş limanı da yanmıştı. Yani burada da bir deprem olursa fay hattı üzerinde burası elli beş bin atom bombası e, büyüklüğünde bir deprem olacağı söyleniyor. Yine yangın olabilir. Buraya milyonlarca dolar para harcandı. Hukuk karşı çıktı. Bakın, hukuk karşı çıkmasına rağmen, bilim adamları karşı çıkmasına rağmen, halk karşı çıkmasına rağmen buraya bu F S R U liman e, projesi yapıldı. Başka ülkelerin doğalgazı buraya gelecek sıvı halde, buradan işlenerek gaz halinde başka ülkelere aktarılacak. Yani Türkiye bundan biraz para kazanacak ama yazık günah değil mi? Doğamız katledildi, çevremiz katledildi, on binlerce ağaç kesildi. Yanımda Sazlıdere Köyü'nün muhtarı var, Mehmet abi. İsterseniz çok kısa o da düşüncelerini anlatsın.
Elbette, buyurunuz lütfen.
İyi günler. Zaten bu limanın buraya yapılmasını baştan beri ne köylüler istedi ne bilim adamları istedi. Fakat inadına biz bunu yapacağız dediler ve yaptılar. Ama Sayın Milletvekilimin dediği gibi ya burası fay hattı üzerinde Saros'tan fay hattı geçmektedir. Yarın öbür gün aynı İskenderun limanında olan facia burada da yaşanmayacak diye hiç kimse garanti veremez.
Evet.
Yapılmaması gereken yere bu liman yapıldı, yanlış yapıldı. Saros kendi kendini temizleyen denizlerden bir tanesi. Fakat o kadar çok derin de olmayan bir deniz. Yarın buraya gemiler yanaşmakta zorlanacak. Balık nesline zarar verecekler. Burada çok güzel balıklar yetişirdi. Do- dolayısıyla tam bir facia her an olabilir. Sözlerim.
Yine yan köyden Naci abi var. O da bu köyde balık tuttu, yüzdü. Naci abi.
Evet, yani biz e, buralarda doğduk, büyüdük. Saros Körfezi e, İstanbul'a en yakın e, Ege sahili. E, burası İstanbulluların da çok sık hafta sonlarını değerlendirdiği e, bir yer. Hatta büyük tatillerde, bayramlarda burasının, yani özellikle e, Keşan sahillerinin iki yüz üç yüz bin kişinin hafta sonlarını burada geçirdiği e, oluyordu. Fakat e, şu anda buraya bu e, liman yapıldı. Burası gerçekten çok büyük e, bir e, tehlike arz ediyor.
Hı hı.
Hocamızın dediği gibi burası bir fay hattı.
Burada deprem bekleniyor zaten. Şimdi e, muhtarımızın dediği gibi Saros Körfezi kendi kendini temizleyen bir iki e, denizden, sahilden biri. Burada e, akıntılar e, içeriden, yani dipten giderek e, kıyıları temizleyerek geri dönüyor. Bu dönüşlerde de kıyılardaki işte e, kum e, ve gevşek tabakalar yine olduğu yerlere e, oturuyor. Bu limanın önü ne kadar açılsa da, bu limanı yaparken buralardan gemilerle e, mil kum taşındı, açıklara bırakıldı. Fakat bu akıntılarla bu mil kum tekrar geriye geliyor. Akıntılar kıyıdan geriye döndüğü için. Bu limanın buraya yapılması e, kesinlikle e, yanlış. E, çünkü doğa kendini yeniliyor. Bu limanın önü tekrar e, akıntılarla dolacak. Buralara gemilerin gelmesi e, zorlaşacak, zor olacak. Olmaması gereken yerdi burası.
Evet.
Yani şunu anlatmak istiyoruz aslında. Doğa ile mücadele edilmez. Doğa ile dost olmak lazım. Doğa diyor ki benimle yaşayabilirsin. Tarım yap, hayvancılık yap, sanayi tesisi de kur ama doğanın istediği yere.
Efendim şunu sormak istiyorum. E, hukuki, hukukun karşı çıktığını söylediniz fay hattında bir liman yapılmasına.
Evet.
Peki şu anki süreç nasıl ilerliyor? Yeniden davalar açıldı mı?
Tabii ki davalar devam etmesine rağmen hukuk bir yere e, kenara bırakıldı.
Hmm. Hı hı.
ÇED e, kararları bir yana, yana, yana bırakıldı. Üstün kamu yararı var diye Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle arkamda gördüğünüz tesis yapıldı. Şu anda Umman, Umman e, ülkesinden gaz geldi buraya. Bu gaz Bulgaristan'a gönderilecek. Yani Türkiye'ye şu an için bir faydasında olmadığı söyleniyor. Ama Türkiye'de e, yani bakın bu kadar güzel araziye on bin tane daha bile fazla olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Ağaç kesilerek, doğa katledilerek bu yatırım niye yapılıyor? Biz yatırım yapılmasın demiyoruz. Başka bir yere yapılabilirdi bu tesis. Niye? Çünkü burada fay hattı var. Fay hattının olduğu yere yazık değil mi e, milyonlarca dolar para yatırarak doğayı katletmek?
Evet.